Herkese merhaba Konsolog ailesi. Cadılar Bayramı biliyorsunuz kapıya dayandı. Ne oldu? Korku oyunları yağmuru başladı, indirimleri başladı. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz PlayStation'da, Xbox'ta ve tabii ki Epic tarafında indirimleri sizler için sunmuştum. Şimdi sıra Steam tarafına geldi arkadaşlar. Steam'de Steam Çığlık Festivali adlı bir festival var. Buradan sizler için oyunlar ayırdım ve onları önereceğim. Sizden ricam arkadaşlar abone olarak ve beğeni butonuna basarak tabii ki bana destek olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Şimdi Steam Çığlık Festivali'nde neler varmış onları geçip görelim. Keyifli seyirler diliyorum. The Medium, third person korku gerilim oyunu. Hem Araf'ta hem de bu dünyada kalmak arasında gidip geldiğimiz, iki ayrı dünyada oynadığımız ve bu iki ara dünyada gidip gelirken puzzle'lar da çözdüğümüz bir yapısı var oyunun arkadaşlar. 209 liraydı, şu anda %44 indirimle 107 liraya geliyor Medium korku oyunu. Babasını kaybeden bir kızın hikayesi anlatılıyor ama çok sürprizli olaylar oluyor. Onları ben artık spoiler vermeyeceğim. Siz oynarsınız. Alan Wake'de Xbox özel oyunuydu biliyorsunuz. Daha sonra PC'ye de çıktı. Şu anda acayip iyi bir fiyat. 6 lira arkadaşlar. Oyun bu Steam zamlarına rağmen 6 lira. 25 liraydı, %75 indirimle 6.25'e geliyor. Dying Light çok sevilen zombi oyunu. Dying Light 2 çıktı biliyorsunuz. Ondan öncesinde birinci oyunu oynamak isteyebilirsiniz ya da arşivinizi tutmak isteyebilirsiniz. Season Pass'ler, sezon biletleri falan hepsi var. Birçok indirilebilecek içerik var. Bunların hepsi birlikte arkadaşlar. %80 indirimde 99 liraydı oyun, şu anda 19.80. 20 liranın altında. Yani derler ya arkadaşlar, almayan dövüyorlar diye, o şekil. World War Z Aftermath. Siz kendi başınıza da oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapay zekayla arkadaşlarınızı yanınıza alıp ilerleyebiliyorsunuz. First person bir korku zombi oyunu arkadaşlar. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Şu anda %50 indirimle 30 lira gibi bir fiyatı var. Gayet de güzel. Control Ultimate Edition. Bu da yine korku olmayan ama yine bu kampanya dahil edilmiş oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Control, doğaüstü güçleri olan, psikik güçleri olan bir kızımız var. 209 liraya da %70 indirim var. 62 liraya geliyor oyun. Resident Evil 7 yani Biohazard. Ethan'ın ilk hikayesi. Ethan'ın ilk başladığı, hikayemize girdiği yer. Karısı ortadan kaybolduktan sonra onun peşine düşen bir adamı, sevdiği kadını bulmak için hareket eden bir kocayı anlatıyor arkadaşlar. Resident Evil serisinin first person yani birinci şahıs kamera geçtiği ilk oyunu 200 liranın üstündeydi. 202 liraydı. Şu anda %50 indirimde 101 liraya geliyor. Outlast 2. Outlast serisini biliyorsunuz, yenisi de geliyor. Üçüncü oyunu yoldayken Outlast 2'yi oynamak isteyebilirsiniz. Çünkü üçüncü oyun co-op olarak oynanabilecek. Bu tek başınıza oynayabildiğiniz son Outlast. Çok severim. Steam Çığlık Festivali. Gerçekten çığlık attıracak bu oyun. Serilerini yapmıştım. Bayağı bir çığlık attığım oldu. Şu anda 7 lira. %85 indirim var. 50 liradan 7,5'a iniyor ve grafikleri de çok hoş. Şu fiyat performans olarak çok iyi bir oyun. Evil Within, Shinji Mikami, orijinal Resident Evil yapımcısı, Resident Evil 1, 2, 3 ve 4'ü yapan Shinji Mikami'nin oyunu. Capcom'dan ayrıldıktan sonra yaptığı ilk korku oyunuydu arkadaşlar. Şu anda %60 indirimde 89 liradan 35 liraya iniyor. Aynı oyunun yine devamı Evil Within 2. Shinji Mikami bu sefer yapımcı değil ama yine yapıma destek veren yönetmenlerden bir tanesi. Evil Within 2'de kaldığı yerden bir önceki oyunun devamı. %85 indirimde 349 liraydı, 350 liraydı, 52 liraya geliyor third person gerilim korku oyunu. Psikolojik korku oyunu desek daha doğru.
Visage işte beni bu zamana kadar gelmiş geçmiş en korkutan oyunlardan bir tanesidir. Biliyorsunuz Top 10 korku listesi oyunları hazırlamıştım. Bu kapsamda bir numarama Visage koymuştum. Gerçekten hani sadece jump scare'larla değil, hani jump scare çünkü tam korku demek değildir. Ortamlarıyla da sesleriyle de her şeyle sizi geren psikolojik korku oyunu. %50 indirimle şu anda 28.50. Chernobylite Enhanced Edition. Bu da Chernobylite oyunu çıkmıştı biliyorsunuz. Daha önce ilk bakışını çekmiştik. Onun Enhanced Edition'ı, grafikleri daha iyi. Her şeyiyle birlikte yenilenmiş hali. Çernobil santraline girilen hikaye var. Ve ondan sonra anlatmayayım. Çok acayip olaylar oluyor arkadaşlar. Ben çok sevmiştim bu oyunu. Şu anda 89 liradan %40 indirimle 53.40'a düşüyor. First person korku oyunumuz. Dark Picture Anthology House of Ashes. Bu da Dark Picture Anthology serisinin şu anda mevcut olan, çıkmış olanın sonuncusu. Bir de Devil in Me diye bir yeni bölüm daha geliyor biliyorsunuz. Ondan sonra birinci sezonunu noktalıyoruz. Daha sonra ikinci sezonundan devam edecek. House of Ashes yine hikaye tabanlı. Güzel grafiklere sahip. Nispeten konusu da fena değil, güzel. Irak Savaşı'nda Amerikan askerlerinin başına gelen bazı bir dizi olayları anlatıyor. Şu anda 149 liraydı. %50 indirimde 74.50. Zombie Army 4. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz Sniper Elite serisi var ya. Sniper Elite serisinin içinde bir moddu daha öncesinde 1, 2, 3'te. Şimdi 4 olarak ayrı baştan aşağı farklı bir oyun yaptılar. Yine sniper mantığıyla third person nişancı oyunu ama zombi temalıdır. Bayağı eğlenceli ve fiyatı 77 liradan 26 liraya düştü, 166 indirimde. Çok çok güzel indirimler var. Yine House of the Ashes, yani demin Dark Pictures serisini yapan yapımcılar Supermassive Game yani. Aynı zamanda Until Dawn'un da yapımcıları Supermassive Games'in son oyunu arkadaşlar. The Quarry, bir kampta geçen korku oyunu. Hani gençler kampa toplanır, ondan sonra başına gelmedik kalmaz. 429 liraydı. Fiyatı çok inmiyordu çünkü hani çok eski bir oyun değil. Bir de gündem bir oyun. %40 indirimde 257 liraya düştü. Days Gone. İlk çıktığında PlayStation'ın özel oyunlarından bir tanesi. Birkaç teknik sorun yaşandı PlayStation 4 açısından. Hataları düzeltildi. Keşke başta öyle çıksaydı. Ama hani çok büyük problem yoktu zaten. Şu anda gerçekten kusursuz denecek bir açık dünya oyun. Çok da keyiflidir arkadaşlar. PC'ye daha sonradan geldi zaten. Şu anda hiçbir hasarı, kusuru yok. Oyun çok da eğlenceli. 329 liradan 160 indirimde 131 lira. Bu oyun konusunda önereceğim size. Yani çok yan görevlere takılmayın arkadaşlar. O dünyası çok büyük çünkü. Direkt ana göreve koşarsınız, daha iyi keyif alırsınız. Resident Evil Village. Evet, biliyorsunuz yeni Resident Evil 4 yolda. O gelmeden önce önceki oyunları oynamak isteyebilirsiniz. Resident Evil 7, yani Biohazard'daki Ethan'ın hikayesi kaldığı yerden burada devam ediyor Village'de. Şu anda 125 indirim var. 269 liradan 200 liraya iniyor. The Forest, hayatta kalma first person gerilim oyunu. Acayip indirim var arkadaşlar. 8 lira. İnanılmaz ki. Yani 8 lira arkadaşlar, 32 liradan %75 indirimde 8 liraya geliyor. Hani bunu kaçırmanızı istemedim. Eğer takip eden kardeşlerim varsa Değerli bir oyun. Bu arada devamı da geliyor biliyorsunuz bu oyun. Son of Forest adında. O da çıktığında tabii kanalımıza bakacağız arkadaşlar ona da. Resident Evil 2. 2 ve 3'te indirim var arkadaşlar. Resident Evil 2 ve 3. Yani gelmiş geçmiş en iyi Resident Evil'ların tekrar remake'i. Şu anda %70 indirimde 121 lira arkadaşlar. Her ikisi de 121 lira. Madison kanalımızda serisini yapmıştık. Taze oyunlardan bir tanesi. Hani çok eski olmayan oyunlardan bir tanesi. İnanılmaz bir atmosferi var. Gerginlik var. Çözeceğiniz puzzle'lar var. Korku var. Jump scare var. Bir korku oyundan isteyeceğiniz her şey var. Yani Steam çığlık indirimlerine tam yakışır bir oyun arkadaşlar. Madison her şeyi yapıyor. Bağıttırıyor, çığ attırıyor, çığlık attırıyor. Şu anda 79 liradan 120 indirimle 63 liraya geliyor. Steam çığlık indirimlerine baktık. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekleriniz olursa yorumları iletmeyi unutmayın. Cuma, cumartesi YouTube'da canlı yayınlarımız var. Sohbet, muhabbet, oyunlar oynuyoruz. Sohbetler ediyoruz, soru cevaplar yapıyoruz. Oraya da beklerim arkadaşlar. Aynı zamanda her videonun altında, bu videonun da altında açıklama bölümünde sosyal medya linklerim var. YouTube ve Steam Shorts'lardan da beni gündelik haber ve gündemden takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde, indirimlerde görüşürüz.